Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde iller ve ilçeleri listeleyeceğiz combo box'larımıza. Bu arada ben videodan önce bu isimleri değiştirdim. T X T I D, işte soyad, mail gibi. Hatta şu butonları da kaydet, sil, güncelle, B T N diye değiştirdim. Ee, öncelikle şu forma bir çift tıklayalım. Ve şuraya hemen gelip void açıyorum bir tane. Ne olsun bu? İl e, listesi. Şimdi burada illeri listeleyip e, şurada aşağıda hatta load'da hemen yazalım. İl listesi diye de çağırdım burada hemen. Şimdi il listesinin içini doldurmaya başlayabiliriz. E, S Q L command C M eşittir new e, S Q L command diyorum. E, hemen buraya gelip e, S Q L sorgumu yazacağım. Select, hemen şuradan veri tabanıma geliyorum. İller e, neydi? İlleri listeleyecektik. İller tablosunda şehir. Hemen buraya gelip şehir yazıyorum. Değil mi? Tamam. E, ondan sonra from deyip tablo ismini belirleyeceğim. Tablo ismi de iller. Bu şekilde illeri de yazdım. Daha sonrasında şuraya hemen bağlantımı belirteyim. E, B G L nokta bağlantı. Tamam, bu sorgumu yazdıktan sonra bunları e, listeleyeceğiz combo box'a. O yüzden hemen S Q L e, data reader kullanacağım. Daha sonra buraya D R e, eşittir C M nokta execute reader'la da bunu okuyacağız. Daha sonra aşağı gelip bir tane yazdırmak için while açıyorum. Şu şekilde ve while'ın sorgusunda, yani içindeki döngüyü de e, neydi? D R nokta read'den de okusun bunu. Onu da belirledikten sonra while'ın içine gelip e, buraya hangi alana yazdıracağım e, söyleyeceğim. Neydi bizim C M il, yani combo box il diye değiştirdim. C combo box'ı e, C M il diye değiştirmiştim. Orada nokta items kısmını add diye add eklesin. Peki buraya ne ekleyecek? E, D R'den gelen şu şekilde sıfırıncı indeksten eklemeye başlasın. Dedikten sonra aşağı gelip B G L nokta bağlantımı da kapatıyorum. E, nokta close, pardon.
Close. Ben bu şekilde bağlantımı da kaydettim. Bakalım bir çalıştıralım. Evet, müşterilere tıkladım. Bakalım illerimiz gelmiş mi? Bakın görmüş olduğunuz gibi bütün illerimiz combo box'ımıza geldi. Peki ben burada işte Adana'yı seçtiğimde Adana'nın illerini gelmesini istiyorum sadece. Bunun için de combo box bire gelip e, design diyelim. Şu combo box'a e, il combo box'ına gelip çift tıklıyorum. Ve bunun içerisinde e, seçilen değere göre veri tabanında ilçeleri getirecek. Bakın zaten şu anda e, ilçelerin I D'lerine göre burada sıralandı. İllerin I D'lerine göre ilçeler sıralandı. E, şimdi buraya gelip ne deyip gene S Q L e, command diyorum. E, new S Q L command. Şimdi burada e, sorgumu yazacağım yine. Şu şekilde e, select neydi? İlçe. Şu an görmüş olduğunuz gibi il, ilçe. Şu tablomun ismini de alalım. İlçeler. E, from ilçeler. Peki bunu neye göre getirecek? Hemen burada bir tane where ekliyorum. Ve daha sonra e, şurada şehre göre getirecek. E, şehir deyip eşittir parametre bir olarak bunu ayarlıyorum. Şuraya hemen bağlantımızı belirtelim. Tamam. Hemen yine aşağı geliyorum. Buna ne diyeceğiz? C M değişkenimiz nokta parameters nokta e, add with value, şu şekilde tırnak içinde parametre bir olduğunu e, belirtiyorum. Daha sonrasında buraya dışına gelip virgül koyuyorum. E, neydi bizim o? Heh, combo box il. Combo box ilden seçtiğimiz değere e, nokta seçtiğimiz değeri belirtmek için selected index deyip hangi değeri seçtiğimizi e, burada alacak. Mesela sıfırıncı değer, birinci değer, ikinci değer diye bu tutacak. E, ama artı bir yapıyorum. Çünkü bu combo box'ın değeri sıfırdan başlıyor. Burada benim e, şehirlerim birden başladığı için artı bir olarak buraya belirttim. Daha sonrasında aşağı gelip S Q L e, Data Reader'la bunu okuyacağız. Pardon, eşittir.
E, execute reader. Tamam. Daha sonra gelip hemen bir tane daha while açıyorum. Buraya gelip dr nokta read'den okumasını söyledim. Ve while'in içine gelip e, bu okuduğu değerleri de neye yazdıracak? C M ilç, ilçe yani combo box'ımız e, ilçe olan combo box'a, combo box'a yazdıracak. C M ilçe nokta items'ına eklesin bunları. Yani neyi ekleyecek? D R'deki değerleri ekleyecek. E, bunları da gene sıfırıncı indekse göre eklesin. Daha sonrasında aşağı gelip bağlantımı kapatacağım. E, B G L nokta şu şekilde bağlantımı kapattım. Şimdi projemi bir çalıştırayım. E, müşteriler dedik. İle geldim. Mesela şuradan hemen İstanbul'u seçelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi İstanbul'un ilçeleri geliyor. İşte şuradan Antalya'yı seçelim. Bakın Antalya'nın ilçeleri geldi. Ama İstanbul'unkiler de geldi. He, o da şu yüzden e, C M ilçe nokta items nokta clear diyorum şuraya. Bir daha çalıştıralım. Yani her seçtiğimizde Combo Box ikiyi yani ilçeleri temizleyecek ilk başta. Hemen şöyle bir Adana seçelim. Adana geldi. Adıyaman. Bakın görmüş olduğunuz gibi temizledi. Sadece Adıyaman'ın ilçeleri geldi. Ee, bir dahaki derste görüşmek üzere. Bu derslik bu kadardı.